Merhaba arkadaşlar, Balımın Tasarımları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte örgüde pirinç modelinin yapılışını anlatacağım, çalışacağız. Modelimizin önden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Hemen hemen aynı, sadece şu kenar ilk başlangıç yerimiz bizi modelimizin tersini ya da düzünü gösteriyor arkadaşlar. Burası tersi, düzü de burası arkadaşlar. Şimdi modelimizi yapmaya çalışacağım. Ben şöyle bir göz kararı ilmek yapıp şöyle ilmek nasıl aldığımı da göstereyim arkadaşlar size. Şöyle şişimi şuradan giriyorum. Şuradan şöyle alıyorum arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar varsa yardımcı olur diye düşünüyorum. Bir tane daha. Şimdi arkadaşlar modelimiz bir ters bir düz olarak çalışılıyor. Ters yaptım, düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde sona kadar gelelim arkadaşlar. Bir ters, bir düz. Şimdi modelimin tersindeyim arkadaşlar. Modelimin düzüne geçtim. Pardon arkadaşlar. Şimdi burada yapacak olduğumuz işlem ilk tersin üst ters olanlara düz, düz olanları ters öreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada ilk baştandaki işim, ilmeğim ters. İpimi arkaya çeviriyorum. Düz örüyorum.
İlmeğimdeki düz, onu ters örüyorum. Tersi düz, düzü ters örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı bu şekilde devam ediyoruz. Bu arada kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorumları yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle düz, düzü ters yapıyorum. Tersi düz örüyorum. Sizlerle birlikte birkaç sıra yapayım. Mantık bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Pirinç bu şekilde yapılıyor. Bebek hırkalarında, kazaklarında, yeleklerinde güzel duruyor arkadaşlar. Yetişkinler için berelerde, atkılarda. Şimdi modelimin tersindeyim arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. İlmeğim düz gelmiş. Bunu ters alacağım arkadaşlar. Ters öreceğim. Buradaki ilmeğim de ters. Bunu da düz öreceğim. Tersi düz, düzü ters örüyoruz arkadaşlar. Mantık bu pirinçte. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Bakın küçük küçük çıkmaya başladı. Birkaç sıra daha örüp geleyim sizlerle. Şimdi modelimin düzündeyim. İlk ilmeğim ters. Bu ilmeğimi düz olarak öreceğim arkadaşlar. Sıradaki ilmeğim düz, onu ters olarak öreceğim. Tersi düz, düzü ters olarak örüyorum arkadaşlar.
Son bir kere daha öreyim sizlerle birlikte. Modelimin tersindeyim. İlk ilmeğim düz. Bu ilmeğimi ters örüyorum. İkinci ilmeğim ters. Bu ilmeğimi de düz örüyorum. Evet arkadaşlar. Modelimiz çıkmıştır. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Tersin arkadan gel, tersi düz, düzü ters olarak bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.